Kıymetli basın mensuplarımız, 7 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz 4. Olağanüstü Büyük Kongremiz öncesinde geleneksel hale getirdiğimiz basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Davetimize icabet ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ayrıca sizlerin vesilesiyle tüm değerli Çanakkale kamuoyunu sevgi, saygı ve hürmetlerimizle selamlıyoruz. 14 Ağustos 2001'de Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz 3 Kasım 2002'den bu yana girdiği tüm seçimlerde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Partimiz kendisine gösterilen bu güveni karşılıksız bırakmayarak eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, turizmden tarıma, kısacası her alanda Türkiye'de sayısız eser ve hizmetler kazandırmıştır. 22 yıllık siyasi tarihinin istisnasız her gününü millete hizmet yolunda harcayan AK Parti, bugüne kadar birçok sınavdan geçmiş, tarihte benzerine pek rastlanmayan badireler atlatmıştır. Bu badirelere karşı her defasında milli iradeye koşmuş, sandıktan başka iktidar yolu tanımamıştır. Yaklaşık çeyrek asırdır 7 genel seçim, 4 yerel seçim, 3 referandum ve 3 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplamda 17 kez milletimizin huzuruna çıkıp tümünden zaferle ayrılmıştır. Partimizin bu başarılarının arkasında yatan en önemli unsurlardan diğeri ise dinamik kalmayı başarabilmesidir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketi olmuştur. Kıymetli basın mensupları, nice başarılar ve seçim zaferlerine rağmen bizler her defasında kan tazelemeyi adeta kendimize bir vazife olarak biliyoruz. Değişimi dilinden düşürmeyenlerin ise koltuklarına nasıl sıkı sıkıya sarıldıklarına, karanlıkta ıslık çalarcasına, sorumluluk almadan nasıl birbirlerini suçladıklarına hep birlikte şahitlik ediyoruz, etmeye devam ediyoruz.
Bununla beraber bazı siyasi partilerin kongrelerinde gerçekleşen kaos ve kargaşayı endişeyle takip ediyoruz. Tüm bu süreç içerisinde yaşananlar, kişisel hırslarını demokrasinin önüne koyanların milletimizin menfaatine yönelik herhangi bir politika üretemeyeceklerini kanıtlamaktadır. Değişime direnen bugün sergiledikleri etik dışı siyasetle bize demokrasi dersi vermeye kalkışan zihniyete karşı Ak Dava'nın birer neferleri olarak bizler eski yeni ayrımı yapmaksızın her zaman en ön saflarda milletimize hizmet etmekteyiz. 22 yıldır değişen ve yenilenen dinamik kadrolarla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak tanımlamakta kararlıyız. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ardında adeta sıra dağlar gibi durarak yenilikçi bakış açımızla daima üreten ve gelişen bir misyon ortaya koymakta ısrarcıyız. Hep yeni, hep ileri diyerek kuşkusuz eser ve hizmet politikamızı da bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda önümüzdeki yerel seçimlere güçlü bir kadroyla inşallah hazırlanacağız hep beraber. Kongremizle birlikte milletimizin huzuruna her defasında olduğu gibi ilk günkü aşk ve heyecanla çıkacağız. Böylelikle Cumhuriyetimizin yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı AK Parti'mizin geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlayacağız. Dördüncü Olağanüstü Büyük Kongre'mizin partimiz ve milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.